Kırmızı renk oldu. Turuncu renk. Anneciğim bu taraftan. Aa, bu sarıymış. O taraftan dök, biz de görelim. Dur ben bunları çekeyim sana. Şunları kolunun altından. Bu ne renk? Aa, bu da turuncu oldu. Dur anneciğim dur. Biz de görelim. Aa, o da yeşil oldu. Onur Miraç, bu ilaçlar ne işe yarıyor? Onur Miraç'a iyi mi gelecek?
Bunlar alırsınız ilaçları.
Ha, o zaman böyle şırıngayla çekin bakalım bunları. Niloyacığım bak merak etme. Doktor Onur Miraç seni iyi edecek. Öyle çekemezsin anneciğim. Tamam oldu galiba Doktor Onur Miraç. Aa, yeşil. Ay hepsini yapmayın ama o çok. Hepsini mi yapacaksınız? Aa, geçiyor gerçekten. Niloyacığım sana kıyamam, ne oldu? Arkadaşlar bakar mısınız Niloya ya? Hay Allah, sana ne oldu? Çok kaşınıyor, çok canım yanıyor. Pepeciğim bize anlatır mısın ne olduğunu Şila? Biz bahçede oyun oynuyorduk. Niloya arı soktu, sonra da böyle oldu. Hii, Niloya senin demek ki arıya alerjin varmış. Hemen Onur Miraç'ı aradım ben. Doktor Onur Miraç geliyor. Geliyor Onur Miraç, hiç korkma. Tamam ama çok kaşınıyor. Bakar mısınız bacakları bile. Ay ne yapacağız böyle ya? Çok acıyor.
Dindem, dindem, dindem.
Ah. Hoş geldiniz. Ay kapıyı çaldı. Ah, Doktor Onur Miraç geldi bakın. Ah, ne kadar büyük bir çantası var. Aa, su da getirmiş. Kremler var.
Tabii ki.
Bunlar var. Aa, Doktor Onur Miraç hoş geldiniz. Onlar ne? Aa, bakar mısınız? Aa, bu ne? Bir tansiyon aleti. İğne de var. Önce tansiyonuna bakın bakalım. Hadi bunu Nilo'nun koluna saralım. Burada da bakın tansiyon aleti var. Ah Nilo'yacığım ya. Of. Aa, çok acıyor. Geçecek Niloya, merak etme. Doktor Bey Nilo'yu arı sokmuş da arı alerjisi var. Sizinle telefonda konuşmuştuk ya.
Tamam. Hemen alışlarını örtmeden bir yazıyorum. Alışılmaz. Yazdım.
Tamam, hemen yazdınız arı ısırmış diye. Tamam, bunu da taktık. Çalıştırın bakalım.
Bu ne mi?
Evet. Nilo'yacığım merak etme bak. Tansiyonun ölçülüyor. Evet. Ölçüldü. Kaç çıktı acaba?
Lütfen sakin olun ve hareket etmeyin. Şimdi ölçüme başlıyoruz.
Lütfen. Evet Nilo'yacığım. Şimdi ölçüme başlanıyor.
Ay. Tamam, işte oldu. Kaç çıktı doktor bey?
Lütfen sakin, sağlıklı günler dilerim.
Ah, sağlıklı günler dedi. Ay Niloyacığım, tansiyonun iyi, merak etme. Değil mi doktor bey? Peki şimdi ne yapacaksınız? Onun için şurada ilaçlar hazırlayacaktınız değil mi? Renkli ilaçlar dediniz. Bakalım onlar nasılmış? Bir siz ateşine de bakın. Doktor Onur Miraç, Niloya iyi değil mi?
Evet.
Evet, iyi misin Niloyacığım?
11, 11, 2.
Ateşi normal mi? 11.2 mi? <laughs> Tamam. Ateşin de yokmuş Niloyacığım.
Şimdi size,
Ay anneciğim, düşüyordum be yavrucuğum.
şimdi Niloya sana siyah ilaç hazırlayacağım. Kırmızı ilaç, turuncu ilaç, bir de kahverengi.
Aa, bakar mısınız? Böyle içle Onur Miraç ilaç hazırlayacakmış.
Toz attım içlerine.
Aa, içine toz atmış. Bak Niloyacığım, iyi olacaksın. Aa, kırmızı renk oldu. Turuncu renk. Anneciğim bu taraftan. Aa, bu sarıymış. O taraftan dök, biz de görelim. Dur ben bunları çekeyim sana. Şunları kolunun altından. Bu ne renk? Aa, bu da turuncu oldu. Dur anneciğim dur. Biz de görelim. Aa, o da yeşil oldu. Onur Miraç, bu ilaçlar ne işe yarıyor? Onur Miraç'a iyi mi gelecek?
Bunlar alırsılı ilaçlara.
Ha, o zaman böyle şırıngayla çekin bakalım bunları. Niloyacığım bak, merak etme. Doktor Onur Miraç seni iyi edecek.
Durun.
Öyle çekemezsin anneciğim. Tamam, oldu galiba Doktor Onur Miraç. Aa, yeşil. Ay, hepsini yapmayın ama o çok. Hepsini mi yapacaksınız? Aa, geçiyor gerçekten Niloyacığım bak. Doktor Onur Miraç gerçekten geçti. Şuradaki kırmızılığa da yapın bakalım. Şuradaki kırmızılık da gitsin. Onun üstüne de yapın. Aa, Niloyacığım gerçekten geçiyor. Bütün böyle beneklerine yaparsa geçecek Doktor Onur Miraç. Doktor Onur Miraç şimdi sarı sudan alıyor. Yeter anneciğim. Aa, yüzünün böyle her yerine mi fışkırsan? Aa, bu beneklere yapılıyor. Ama hepsini aynı beneğe yapmayın Doktor Onur Miraç. Aa, Niloyacığım. Aa, geçiyor. Zaten kaşıntım da azaldı. Şimdi hangisinden çekiyorsunuz? Şimdi kırmızıdan. En çok kırmızı beneğe kırmızı iyi gelir galiba. Ah, gitti. Şimdi hangisinde sıra? O turuncudan almıştınız zaten. Kırmızıdan alın. Turuncudan mı alacaksınız? Tamam. Bunu çektim. Aa, bakar mısınız?
Dur.
Şimdi çekiyor Doktor Onur Miraç. Oldu mu? Evet. Hadi bakalım şimdi diğer taraflarına.
Dur.
Evet. Biraz ona. Aa, her yerine yaptılar Niloya'nın. Bakalım oldu mu? Aa, gerçekten de geçiyor. Bir iki defa daha yaparsanız olacak.
Sarı.
Ama anneciğim öyle değil. Şimdi bunu böyle yap. Ha, şimdi yukarı çektir. Çek çek şimdi çek. Şırıngayla. Bakın Onur Miraç ilaçlardan çekiyor.
Ay, sakallarına dökülecek. Nereye yapıyor?
Şuradakini buradan yapabilirsin böyle. Bak azıcık azıcık. Biraz buna. Bak biraz buna sonra. Burnuna biraz biraz. Gördünüz mü, böyle olunca bir alnına da yapabilirsiniz şuradakine. Siz nasıl isterseniz.
Ay.
Oldu. Aa Nilo'cum iyi misin? Ay çok iyiyim. Çok iyileşiyorum gerçekten.
Bir iki defa daha yapma. Arkadaşlar iki defa daha yapmamız gerek.
Evet, daha geçmemiş Nilo'cum. Hop. Aa, geçti. Bakın hiçbir şey kalmıyor. Onur Miraç çok güzel yapıyorsun şimdi.
Sarı.
Sarıdan çekiyor tekrardan Onur Miraç. Sarıdan çekti. Diğer bacağına da sarı yapıyor. Alt tarafa biraz kaydır. Alt taraftaki benek de gitsin. Bu taraftaki, bu taraftaki anneciğim bak şurada var ya. Şu kırmızı benek. Bebeğim şurada bak. Anneciğim göremiyorsun orada. Hah, yap. Hop, o da gitti anneciğim. <gasps> Nilo'cum nasılsın?
Şimdi turuncu yapacağım.
Şimdi turuncu yapacak Onur Miraç. Yap bakalım anneciğim turuncudan da. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Sonra kırmızı yapacağım.
Kaşıntım geçti.
El, el.
Elinde de mi var? Ah Nilo'yacığım, elinde mi bakalım? Ay evet, eli de benekli. Ay yazık sana Niloya. Bakalım elindeki benekte gidecek. Aa, el tamam anneciğim, elindeki gitti yeter o kadar. Yüzüne yap bakalım şimdi onu. Yüzü de gitsin. Ama yüzünde burnunda var. Oralarda yok. Orada da mı vardı? Ben görmedim ama. Aa, Niloya burnunda geçti artık.
Ve şimdi kırmızı.
Çok az kaldı. Kırmızıdan mı yapacaksınız şimdi? Tamam. Sarıyı aldım. Yeşili de aldım. Ay Onur Miraç.
Diğer elini yapacağım.
Çok iyi bir doktorsunuz.
Diğer elinde var mı?
Hemen geçirdiniz. Ah, diğer elinde de varmış evet.
Göster bana.
Bak orada ama çok iğne yaptınız.
Gördüm, gördüm.
Çok acıdı Niloya. Biraz yapsanız yeter. Yüzüne yapın bence artık. Ah geçti zaten. Evet geçti Niloyacığım. Çok az yüzünde kaldı.
Şimdi gene yeşil.
Şimdi yine yeşildeymiş sıra.
Niloyacığım kendini nasıl hissediyorsun? Çok iyiyim. Kaşıntım her şeyim geçti.
Dur kalk bakalım bir.
Bir kalk bakalım. Şöyle çevireyim mi ben Niloya'nın yüzünü size doğru? Böyle bakın.
Aa, me.
Evet, oralarda da var. Şimdi Onur Miraç seni iyi edecek Niloyacığım. Buranın. Ha, işte oldu. Tek tek bütün benekler, kızarıklıklar geçti. Şimdi son olarak da sarıdan yapalım mı? Sonra biz arkadaşlarına el sallayıp biz oynamaya devam edelim. Bir daha sarıdan yapıyoruz arkadaşlar. Onur Miraç bakın. Şimdi bu sefer de sarı ilaçtan çekiyor. Niloyacığım. İşte oldu. Çok güzel oldun.
Ay.
Tertemiz oldun. Anneciğim şimdi ne yapalım biliyor musun? Al bak bu pamukla yüzünü birazcık Niloya'nın sildir. Yüzündeki o kızarıklıklar da geçsin. Şuradan ben sana birazcık pamuk vereyim. Al bakalım bu pamukla da yüzünü sil Niloya'nın.
Bak dokun bak Niloya, çok yumuşak.
Ay evet, yumuşacık Niloya şuraya koyalım.
Dokun bak. Dokun bak. Dokun bak Niloya.
Evet anneciğim.
Bak. Bu hemen geçiren pamuk.
Hemen geçiren pamuk değil mi? Ay ne kadar güzel yaptınız. İşte oldu. Çok güzel. Arkadaşlar şimdilik biz videomuzu kapatıp oynamaya devam ediyoruz. Evet bakın kötü oldu. İlaçlar kalmış. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Anneciğim arkadaşlarına el sallar mısın?
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.